Hulusi Kentmen'in İzmit'teki çocukluk evi 2020'de başlatılan restorasyon çalışmalarına rağmen 5 yıldır tamamlanamadı. MHP'li İlker Kazan, projenin defalarca ihaleye çıkarılmasına rağmen ilerleyemediğini, binanın korumasız ve açık olduğunu belirterek sürecin sürekli reklam malzemesi yapılmasını ve sanata yeterince değer verilmediğini eleştirdi.
2009 yılında benim de meclis üyeliğimle başlayan süreçte 2020 yılında Fatma Başkan burayı ihaleye çıktı. Gördüğünüz üzere yapıldı ve her yıl sanki yeniden yapılıyormuş gibi yılda 5 kere bunun reklamını yapmaktadır kendisi. Sadece yapılanın açıklamasını yapmak isterdim ama ben her seferinde böyle yapılmayan açıklamasını veriyorum. Yıllardır bu şekilde, yıllardır bizi engelliyorlar söylemleriyle olan bir başkan ve bu yılda ikinci yılını dolduran bir başkan ve görüyorsunuz ikinci yılda belki 10. defa ihaleye çıkıyor. Kendisini işleri yapmaya, İzmit'e değer vermeye ama yapılmayanı da sürekli böyle reklamlarla anlatmaya değil, iş yapmaya bekliyoruz kendisini.